Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Daha önce bit pazarından aldığı kıyafette gündeme gelen Sanna Marin, bu defa katıldığı parti ile gündemde. Özel davetlilerin katıldığı bir partide görüntülenen Sanna Marin, Finlandiya'da eleştiri konusu oldu. Müzikli ve içkili partinin yapıldığı evin mutfak tezgahında kokain bulunması dikkat çekti. Enflasyon oranı %8'e dayanan Finlandiya'da, Rusya'nın doğal gazı kesmesi sebebiyle elektrik faturalarına zam yapıldı. Finlandiya'da ayrıca huzur evlerinde ve sağlık hizmetinde uzman sıkıntısı yaşanması gündemdeki sorunlar arasında. Finlandiyalılar, "Başbakanımız bizi yönetmek yerine partilere gidiyor, Rusya kapımıza dayandı, elektrik faturalarına fahiş zam yapıldı ama başbakan partide" dedi. Finlandiyalı gazeteci Aleksi Valavuori, Sanna Marin'i şu ifadelerle eleştirdi: "İşte Finlandiya Başbakanı Sanna Marin. Bazıları havalı olduğunu söylüyor, belki gençler arasında, ama bu, krizdeki bir ülkenin sorumluluk alan lideri değil, tarihteki en kötü Finlandiya Başbakanı, hiçbir şey bilmiyor, lütfen o deri ceketini giy ve istifa et." Geçen sene Finlandiya halkı koronavirüs kısıtlamaları sebebiyle evde otururken, Başbakan Sanna Marin'in cep telefonunu kapatıp partiye katılması tepki çekmişti. Sanna Marin'in korumları, o gün başbakana ulaşamadıklarını söylemişti. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.